Hep şey sanıyordum, ya başkaları işte e, benim beğenilerimden hoşlanmazsa diye. Gerçekten de o kısır bir bakış açısı. E, sonra geri dönüşler çok güzel gelmeye başladıkça o şeyi de atmış olduk. E, işte çocuk yayıncılığıyla daha çok e, neler yapabiliriz, biz ne, ne yenilikler yapabiliriz gibi. E, denemekten çekinmedik. Burada da Ketebe Yayınları'nın aslında e, şeyi, desteği ve nasıl söyleyebilirim bunu? E, mesela çok farklı baskı teknikleri deneyebiliyoruz. Ee, orada bir alan açtıkları için de güzel şeyleri deneyip güzel dönüşler aldığımızda daha daha e, cesur davranabiliyoruz. Ee, bu yüzden hani açtıkları alandan ötürü de rahat olduğumuzu düşünüyorum. Ee, güzel işler yapmaya devam ediyoruz. İnsanlar da bunu görüyor. İlk zamandan beri dönüşler çok güzel oluyor. E tabii satış grafiğine de baktığımızda yine aynı şekilde iyi ve memnunuz. Aslında birazcık e, öngördüğümüzün daha da ilerisinde diyebilirim.
Akdem bu noktada kurulduğu bugün günden bugüne ne tür çalışmalar yaptı ve Türkiye'nin yurt dışına, Türkiye'de üretilen içeriklerin yurt dışına yeterince e, pazarlanabildiğini düşünüyor mu? Kendilerinden bu konuda bilgi alalım. Bir de kendileriyle iletişimde oldukları ve telif satışı gerçekleştirdikleri ülkelerin geri dönüşleri nasıl? Kitabımızı yayınlayanlar satabiliyorlar mı?
Akdem Ajans iki bin on sekiz yılının Mart ayında kuruldu. Yaklaşık dört buçuk yıl oldu şu anda. dört buçuk yıl içerisinde biz iki bin kırk üç kitabın telif hakları satışını gerçekleştirdik. Bunların bin yedi yüz doksan beşi Türkiye'den yurt dışına sattığımız eserler, iki yüz kırk sekizi de dışarıdan, yani yurt dışından yurt içine sattığımız eserlerden oluşuyor. Yani yaklaşık yüzde seksen yedi oranında biz Türk yayıncılığının, Türkiye'de üretilen kitapların yurt dışına hak satışlarını gerçekleştirdik. Burada Akdem Ajans bazı coğrafyalarla özdeşleşmiş gibi bir e, algı var ama biz kırk yedi ülke, kırk yedi farklı ülkeye ve otuz farklı dile satış gerçekleştirdik şu ana kadar. Ee, bizim de bu maceraya başlamamıza da çok kısa değinmek istiyorum. Ee, açıkçası çeşitli vesilelerle tanıştığımız bazı yayıncı arkadaşlarımızın bize dostane olarak, ya Türkiye'de şöyle bir kitap varmış, bize telif hakkını getirebilir misiniz? Ya da senin şu yayın evinde tanıdığın var mı, bana onun da telif hakkını sorabilir misin diye çok fazla talep gelmeye başlamıştı işimizin farklı e, kollarından dolayı. Biz de dedik ki yani bunu niye profesyonel olarak yapmıyoruz? Demek ki hani bu pazarda böyle bir boşluk var. E, bunu profesyonel anlamda düşünelim diyerek e, böyle bir maceraya başladık.
Şöyle öncelikle biraz yayın evinden bahsedeyim. Ee, yaklaşık kırk yıllık bir yayın eviyiz biz. bin dokuz yüz seksen ikide kurulduk. Ee, kırk senedir sahadayız aktif olarak. Ee, yaklaşık her alanda, her janrada ve her yaş grubunda zaten yayınlarımız mevcut. Çocuk, young adult, gençlik, yetişkin, psikoloji, tarih, e, her alanda zaten faaliyet gösteriyoruz. Ee, sanıyorum yedi binin üzerinde, yedi bin, yedi bin beş yüzün üzerinde zaten başlığımız var. Şu anda da dört bin beş yüz, beş bin kadarı aktif halde. Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Aynı zamanda e, yerli üretimde sanırım e, güçlü olan yayın evlerinden bir tanesiyiz. Zaten yayınlarımızın yüzde yetmişi şu anda e, yerli neşriyatla ilerliyor. yüzde otuz kadarı da dışarıdan e, çeviri olarak ilerliyor. Yayın eviyle ilgili bu kadar konuşayım. Yurt dışı pazarıyla ilgili de söyleyeceklerim, e, hocamın da söylediği gibi özellikle çocuk yaz-, yazınının, Türk yazınının dışarıya e, taşınması aşamasında e, güçlü yayın evlerinden bir tanesiyiz. iki bin sekizden beri aktif olarak e, çocuk kitaplarıyla başlayarak daha sonrasında yetişkine doğru da uzandı. E, birçok eserimiz yurt dışında okuyucularla buluştu. E, şu ana kadarki çevrilen dillerin sayısı yaklaşık yirmi sekiz e, olması lazım. yirmi sekiz dile çevrildik ve e, belli başlı kitaplarımız, e, Şirin serimiz mesela e, birçok gene dile ulaştı. Yine dini çocuk yayınları arasında örnek verebileceğimiz üç yüz altmış beş günde diye bir serimiz var. on altı dile ulaştı. E, epey etkin olarak aslında yurt dışında e, tanınıyoruz diyebilirim. E, bu başlangıç macerası nasıl oldu? Biraz daha bize yakın e, coğrafyalar, biraz daha kültürel olarak, dil bilgi olarak ya da kültürel olarak yine bize yakın e, coğrafyalarla olan işbirliğimiz aslında başladı. Öncelikle Arap dünyası, daha sonra Balkanlar, Orta Asya, fakat artık son yıllarda e, biraz daha global perspektifte de çalışmaya başladık. Uzak Doğu'da, yine Avrupa'da, e, yavaş yavaş işte Güney Amerika'ya doğru gidiyoruz. E, ama bu sadece aslında TİMAŞ'ın başarısı değil. Yani genel olarak e, Türk yayıncılığı bu şekilde aslında global anlamda yurt dışıyla artık yavaş yavaş buluşuyor. E, bundaki en büyük e, etkenlerden bir tanesi ajanslarımızın aslında desteği bence. Son yıllarda e, ajansların sayısının artması ve Türk yayıncılarına verdikleri desteği de aslında e, burada telaffuz etmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, onlarla olan işbirliğimizi çok önemli görüyorum. Biz iki bin sekizde başladığımızda aslında kendi telif hakları departmanımız vardı.
E, bu şekilde başladık. Çok etkin olarak çalışıyorduk. E, yurt dışı fuarlarına katılım gösteriyorduk. Bu konudaki network'ümüz gayet güçlüydü. Fakat daha sonrasında son yıllarda artık e, başta Akdem Ajans olmak üzere sonrasında Black Cat Ajans var. Bunlarla e, exclusive olarak aslında çalışmaya başladık. Yine ben de aynı şekilde ekip arkadaşlarımıza destek veriyorum. Bu şekilde ilerliyoruz.